Salça mı yapacaksın, konserve mi?
Konserve yapacağız.
Konserve. İyi hadi bakalım. Salça mı yapacaksın? Konserve. Ha, o da iyi.
Allah sana uzun ömürler versin. Allah seni üstümüzden eksik etmesin.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Sana çok teşekkür ederim.
Biz sana teşekkür ederiz. Abla nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne almaya geldin?
Biber almaya geldim. Toz biber yapacağım başkanım.
He? Toz biber.
Böyle de yaptığınız için çok memnun olduk. Uzaklara gitmedense, ha bu da yakın, evimize de yakın.
Evet. Evet.
Allah senden razı olsun.
Vallahi çok çok beğeniyoruz.
Evet.
Allah sizden razı olsun.